Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür, beni sorarsanız ben çok iyiyim. Evet, yöresel bir çorba yapıyoruz. Sütlü çorba, kuskuslu sütlü çorba yapıyoruz. Evet, bir miktar su koyduk. Siz dilediğiniz tencereye nasıl isterseniz. Burada bir kase kuskus koyuyorum. Ben biraz bol taneli seviyorum. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biraz da tuz koyuyorum, bir tatlı kaşığı. Eksik gelirse tekrar ilave edersiniz. Evet arkadaşlar, yöresel bir çorba dediğim gibi. Evet, kuskuslarımız pişecek. Pişene kadar kaynayacak. Ondan sonra bir paket, 1 kiloluk, 1 litrelik bir paket süt ilave ediyoruz. Piştikten sonra tekrar kaynayacak. Ondan sonra çorbamız hazır olmuş oluyor ve çok güzel, çok lezzetli bir çorba, denemenizi tavsiye ederim. Sütünü ilave ederken görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuskusumuz bayağı pişti. Dediğim gibi 1 litre süt koyuyoruz. Çok güzel, lezzetli oluyor. Yöresel bir çorba. İçine kuskustan başka erişte, pirinç, şehriye istediğinizde koyabilirsiniz. Ama çok güzel oluyor böyle. Evet, sütlü çorbamız böyle kaynayacak. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika kaynadıktan sonra servis alacağız. Çok pratik bir çorba, çok lezzetli. Evet, çorbamız kaynayacak. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika çok az kaynasın. Ondan sonra servise hazır. Serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, sütlü çorbamız oldu. Çok güzel. Taneli pişmiş. Afiyetle yiyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım.
Evet arkadaşlar, bunu dediğim gibi erişteyle yapabilirsiniz. Kuskus da çok güzel oluyor. Erişteyle yapabilirsiniz. Tel şehriyeyle, özellikle pirinçle yapabilirsiniz. Çok lezzetli, pratik, yöresel bir çorba. 1 litre süt olacak. Su, tuzu ve diğer çok güzel daha çorbalar yapacağız. Tarifler yapacağız. Beraber paylaşacağız. Denediğiniz zaman yorumları da yazarsanız çok çok sevinirim. Beğeni yapmayı unutmayın, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.